Herkese merhaba. Değerli dostlar, Türkiye'nin kalkınması, ihracat ekosistemine katkı sağlanması ve kümesel ortaklık kültürünü geliştirmek için kümelerden kümelenmeye dönüşüm yolculuğumuzu anlatmaya devam ediyorum. Bert Neynes'ın bir sözüyle başlamak istiyorum. Liderlik güç kullanmak değildir, başkalarını güçlü kılmaktır. Ulusal boyuttaki kümelenme sıkıntılarını iller bazında mikro kümeler olacak küme ticari firmaları ile simülasyon odaklı deneyimlemek istiyoruz. Aynı zamanda şeffaf bir şekilde paylaşmakta olduğumuz dönüşüm yolculuğumuzdan kendi firmasında bilinçli dönüşüm yapmak isteyenlerin de yararlanmasını hedefliyoruz. Bilinçli dönüşüm ancak bütünsel bakış ve ortak akıl ile oluşturulabilir. Çünkü bilinçli dönüşümü tasarlamak için doğruları ortak belirlemek gerekir. Bu aynı zamanda sahiplenmeyi, moral ve motivasyonu geliştirir. Makro modelimizi tasarlarken, konuları analiz ederken ve önceliklendirirken konulara beşli bakıyoruz. Sınıflandırırken, gruplarken veya etki gücünü değerlendirirken. Küresel boyutta vizyonumuz ve kalkınma hedefimiz olduğundan özetle vizyonlarımız doğrultusunda bu beşli yaklaşımı uluslararası geçerli endeksler için ülkemizin konumlanması odaklı da öneriyorum. Nerede olduğumuz, nereye gideceğimiz ve nasıl gideceğimizin stratejisi belirlenirse gelişim sağlanacaktır. Bu yaklaşım bir ülke veya bir firma içinde aynıdır. Geliştirmemiz gereken konular ile ilgili endeksler açısından bir gruplama yapmak istiyorum. Dünyada 200'ün üstünde ülke vardır. Birinci grup ilk 20 ülke. İkinci grup 21. ve 50. ülke arası. Üçüncü grup 51. ve 100. ülke arası. Dördüncü grup 101. ve 150. ülke arası. Beşinci grup ise 151 ve sonrası. Yayınlarımda dönüşüm yolculuğumuz için önceliğimizde olan 5 anahtar konuyu hatırlatıyorum. Bunlar sırasıyla iletişim, dayanışma, rasyonel kararlar vermek, sosyal boyutlar ve çevresel hassasiyet. Firmaların bu konulardaki odaklanmaları, faaliyet konuları ne olursa olsun dönüşümlerini hızlandıracaktır. Örnek davranışları özendirecek ve performansımızı geliştirecek sözleri de paylaşmaya devam ediyorum. Publius Syrus'a ait bir sözü paylaşmak istiyorum. Tartışırken gerçek hep kaybolur. Hayatımızın bir parçası olan iletişim boyutunda rasyonel kararlar vermemiz gereken ortamlarda gerçeğin kaybolmamasına dikkat edersek daha sağlıklı kararlar vereceğimizden eminim.
Profil bilgilerimi, cep telefonumu ve elektronik postamı LinkedIn adresimde bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmanızı, bildirimlerinizi açmanızı, bu yayınımı konumuz ile ilgilenebilecek yakın çevrenizle paylaşmanızı, yorumlarınızı ve önerilerinizi rica ediyorum. Bir sonraki yayınımda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar ve selamlar.